Ara transfer döneminin başlamasına kısa bir süre kala takımların transfer hazırlıkları başladı. Kadrosunu genişletmek isteyen Galatasaray eksik bölgelere takviye yapmak istiyor. Takımda yeni transferler kadar gidecek olan oyuncular da var. Ancak, Galatasaray'ın göndermek istemediği oyunculardan olan Gabriel Sara için önemli bir iddia gündeme geldi. Sara'yı kadroda görmek istiyor. Galatasaray'ın Brezilyalı orta saha oyuncusu Gabriel Sara ile İngiltere Premier Lig kulübü Leeds United'ın ilgilendiği ileri sürüldü. Football Insider'ın haberine göre, Leeds'in teknik direktörü Daniel Farke, Norwich City forma giyerken de takip ettiği Sara'yı kadrosunda görmek istiyor. Cazip bir teklife gidebilir. Bu sezon yirmi maça çıkan ve takımına bir gol, iki asistlik skor katkısı sağlayan Gabriel Sara'nın Ocak transfer döneminde cazip bir teklif gelmesi halinde ayrılmasına izin verilebileceği iddia edildi.